Şimdi buraya kadar 1000 lira taşıma yapacak. Sadece bu tarafa da taşıma yapacağız. Bu hafta da toplamda
Sokağa çıkma kısıtlaması var ama Büyükşehir Belediyesi her halükarda yoğun bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Özellikle uzun yıllardır, 15 yıldır, 20 yıldır hatta en son raylı sistem çalışmalarında Merinos, Acemler arasına el atılmıştı. Bu noktada çalışan arkadaşlarımızı da bugün ziyaret ettik. Dün gece yasağın başlamasından itibaren, kısıtlamanın başlamasından saat 12'den itibaren arkadaşlarımız başladı ve yoğun bir şekilde çalışılıyor. Gerek Merinos Acemler arasındaki bu 2,5 kilometrelik güzergahta ki Bursa'nın en ana caddelerinden, en ana akslarından bir tanesi. Bu hem gidiş hem gelişle alakalı yolda kazıma işlemleri tamamlandı. Sıcak karışım olarak devam ediyor. Tabii evladilik olması, daha uzun ömürlü olması adına da biz aynı zamanda koruyucu tabakalarını da atıyoruz. Ve inşallah yıllardır girilemeyen bu caddeleri de bu vesileyle düzeltme imkanına sahip olmuş olacağız.
Kanal16haber.com.